Çok iyi bir kahraman ama yani şöyle bir baktığınız zaman hani can yenileme etkisini düşürüyor.
Baxia. Hı.
Hani can yenileme etkisi Moskova'da çok fazla var.
Çok mobil. Öyle bir güzelliği var.
Evet, yavaşlatma veriyor. Takım savaşına direkt etki edebilecek bir kahraman, hızlı gank atabilecek, baskın atabilecek bir kahraman baktığın zaman <laughs> mavini alıyorsun, bir anda tekerlek oluyorsun, dönerek üst koridordasın.
Değil mi? Yani bunu yapabilmek önemli.
Bu özelliği çok iyi.
Yani bunu daha çok suikastçiler yapıyor.
Çünkü Virtus Odium'un bütün stratejileri tamamen Farvay'ın üzerinden dönüyor. Baktığımız zaman iki ormancı da mavi güçlendirmelerinden başladı. Itachi'ye çalılardan birlikte takım arkadaşlarına görüş veriyor. Hani şöyle bir baktığımız zaman ormanda iki tane güçlü hemen hızlı bir şekilde kaplumbağa tarafında toplanmaya başladılar.
Ama ışınlanı verdi Eşkişkin o pozisyonda.
Evet işte kötü oldu, erken verilen bu ışınlanma en önemli olabileceği dakikalar. Itachi'den atlayış geldi. Bu sefer pazara gitmedi. İki tane gibi karelerini açtılar ortada, birbirlerine başlatma veriyorlar. Farvay çıkabilecek mi? Farvay çıkmayı başardı. Kaplumbağa 2000 canı var ama Farvay çarpını kaçırmıyor.
Kostra
Bir de üstüne Fred'in skorunu aldılar ve skor durumunda Virtus Odium 1, LEMAITRE 0 ve üstün alanda bir hook denemesi geldi. Ama istediği gibi oynayamıyor Virtus Odium.
Kaplumbağayı da alacaklar. İkinci kaplumbağa.
Çok rahat bir kaplumbağa. Çok rahat, çok rahat alınmış bir kaplumbağa. Farvay üstüne doğru koşuyor şu anda. Röntgeni Franco'dan geldi.
Oo.
Asmo çekmeyi başardı. Itachi'yi ultiliyor. Beatrix'in ulti yardımı geldi. Itachi az can gibi tam zamanında girdi. Beatrix ve ışınlanmasıyla beraber içine girdi. Hata yapma potansiyeli yüksek bir takım Virtus Odium. Bu arada Asmo'dan inanılmaz bir hamle daha geldi.
Hop.
Çekmeyi başardı kule altına. Itachi'yi burada duvara doğru hamlesini yapıp kesti ama Farvay devam ediyor.
Yani Lord'u savunsan ayrı dert, ortayı savunsan ayrı dert, altı savunsan ayrı dert. Çünkü diğerleri açıkta kalacak, diğer koridorlar açıkta kalacak. Bakalım nasıl üstesinden gelecek bu durumun LEMAITRE takımı.
Yani üst koridordan Lord geldi. Şu anda görünmezliğini bastı. Asmo burada birisini çekebilecek mi? Kostra'yı çekmeyi başaramadı. Üst koridordan Lord ilerlemeye devam ediyor.
Kafayı da attırıyorlar.
Kafasını attı ve kule burada düşecek. Artık üst koridorda herhangi bir kule inhibitör bulunmamakta. Alt koridoru ittirmeyi başardılar. Lord üstten devam etmeye çalışırken sonra alt koridoru tuttu. Orta inhibitörlerini de kaybettiler. Burada Lord'u kesmeleri lazım. Birazcık yanlış rotasyon yapılmış olabilir. Farvay burada lapı lapı tutmayı başardı. Ren çok fazla hasar yedi.
3 inhibitör de düştü.
Itachi'ye Beatrix'in ultisini yediğini görüyoruz. Birazcık daha fight'a dahil olması gereken insanlar var derken duvara doğru vurmaya çalıştı Asmo'yu. Başaramadılar. Farvay işlerinde arka tarafa doğru giren bir oyuncu olduğunu gördük. Lapı Lapı'yı böylelikle beraber düştüler ama Given ultisini yiyorlar. Moskova birbirine vurdu. Fred'in ultisi destekliyor. Canları az kaldı. Farvay de burada düşecek isim olacak. Asmo'yu da düşürüp burada ace kalmasına sadece bir kill kalıyor.
Bir anda geri dönüş.
Fred'in inanılmaz bir 3'te 3 geldi.
Z'de düşebilir.
Biter. Tutmayı başardı Arlott. Hamlesini yapmaya çalışıyor. Minyon'u itebildi mi? İtmeyi başaramadı. Ölümsüz itti. Karşılaşma bitebilir Johnny. Minyon'un canı çok az ama yeni minyon dalgası çıktı.
Eşkişkin.
Burada düştü. Bitebilir mi diye düşünüyorum ama Moskova taramaya başladı. İlhamını bastı. Her şeyini ortaya koyuyor. Canları az kaldı. Ulti yok Franco'nun.
Durdurdular!
Bitiremediler.
<laughs> İnanılmaz.
Belki burada Lapu Lapu base atmasaydı karşılaşma bitebilirdi ama bitiremiyorlar. Burada Moskov'un durmasını sağladı. Alt koridora minyon var. Kuleye vurabilirler. Ama Lapu Lapu tank bir kahraman. Burada minyon yok içeride. Doğmalarının 10 saniyelik bir süre var. Son minyon dalgası içeri doğru gidiyor. Ultisini atması lazım. Franco çekmeyi başardı. Hamlesini yaparken Beatrix indiriyor. Ve karşılaşma böylelikle beraber bitiyor. İnanılmaz bir maç Johnny.
Yani gitti geldi.